Bunda bu kadar düşünecek ne var anlamadım. Yani hadi artık bir kararını ver.
Arzu Hanım, aslında biliyorsunuzdur belki. Ben Melek'ten pek haz etmem.
Ee?
E, E'si yani siz neden ondan bu kadar nefret ediyorsunuz?
Nefret.
Yani onları evden çıkarmak istediğinize göre öyle olmalı.
Feraye sana gevezelikten hoşlanmadığımı söylemedi herhalde.
Anlamadım.
Buraya seninle çene çalmaya gelmedim. İş konuşmaya geldim. Ha eğer yapamam diyorsan tamam. Ama bence yarın sabah kendine yeni bir iş arasan iyi edersin.
Nasıl yani?
Cevahir Bey'le aram çok iyidir. Ağzından çıkacak tek bir söze bakar. Kimin işte kalıp kimin çıkacağı. Neyse ben kalkayım artık.
Durun durun gitmeyin. Ee, tamam, kabul ediyorum.
Akıllıca.